Merhaba.
Merhabalar, nasılsınız İmren Hanım?
Çok iyiyiz. Böyle enerji dolu sesinizi duyduk. Daha iyi olduk. Sizler nasılsınız?
Çok
Nereden arıyorsunuz?
çok teşekkür ederim. Çankırı'dan arıyorum. Çankırı Merkez Hükümet Konağı'ndan.
Ay canım memleketimden arıyorsun.
Evet, hemşehrimizin <laughs> güzel, tertemiz, mis gibi havası memleketimizden.
Evet.
Daha önceden de TRT FM'den radyo kazanmıştım. Daha önceden de görüştük defalarca.
Hı hı.
Güne sizinle başlayıp sizinle sona erdiriyoruz.
Ne güzel, ne mutlu bize.
Bugünkü yani ha işte uyku işte zaten konu çok ilgimi çekti.
Uyku ne zaman uyuyorsunuz peki? <chuckles>
Benim de ilgi alanım olduğu için sizlerle paylaşmak istedim duygularımı. Üniversite yılları İmren Hanım, Ankara'da okudum. Anadolu'nun mütevazi bir şehrinden oraya gittik. Orada işte gece çalışmak, gündüz okula gitmek gibi durumlardan uyku düzenim çok bozulmuştu. Bir iddia vardı, onunla paylaşabilir miyim sizinle?
Tabii.
Yurtta bir iddiaya girdik. Yani en uzun süre uykusuz kalma iddiası.
Hımm.
3 gün 4 geceyle o rekoru kırdım. Bir yemek kazanmıştım.
Ama
Ondan sonra üst üste de 2 gün boyunca uyumuşum.
<chuckles> iyi bari toparlayabilmişsiniz. Böyle uykusuzluktan bayıldım diyeceksiniz.
Evet, ama yıllardır onun şeyini çekiyorum. Hala uykusuzluk çekerim.
Evet. Sağlığımızı da o kadar zorlamamak lazım böyle iddialar için.
Sadece evet. Şöyle bir söz var, onu paylaşmak istiyorum değerli izleyicilerimizle. Hani geceleri uyuyamayan insanların belki de gündüzlere sığmayan dertleri vardır, bilemezsiniz diye.
Hımm.
Ben daha çok uyuyamayan insanların biraz daha gündüzki meşgalelerinden kaynaklandığını düşünüyorum. Tabii çayın etkisi de ayrı.
<chuckles> Peki çok teşekkür ediyoruz Hasan Bey. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.
Rica ederim, sizlere iyi yayınlar diliyorum. Tüm TRT FM izleyicilerine de iyi yayınlar, iyi dinlemeler. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Çankırı'dan selamlar efendim.
Sağ olun.